İnsanın çıkıp da ee, bu tür bu yaşların basında bu kadar yer almaları aslında sigaradan ve içkiden çok daha tehlikeli dediğini duymadım. O,
Çocukların basında yer alması.
evet, bu yaştaki çocukların.
Evet.
Oraya çıkan bütün pedagoglar, bilmiyorum herkese önce merhaba diyeyim, e, güzel yayınlar olsun diyeyim.
Evet. Evet. Evet, teşekkürler.
E, ama tabii insan kendi çocuğuyla ilgili konuşulduğunu duyunca e, ister istemez her şeyi unutuyor.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Oradaki kişilerden birisi çıkıp, özellikle oradaki e, hanımefendi çıkıp da aslında burada on yaş, on beş yaşındaki çocuk hakkında bu kadar konuşuyoruz. Aslında sigaradan ve içkiden daha
Hülya Hanım, biz aslında sizin kızınız üzerine konuşmuyoruz.
ona demeyi
Siz bununla ilgili bir şey söylediğiniz için biz genel prensipte ebeveyn ve çocuk ilişkisini konuşuyoruz. Yoksa burada zannediyorum herkes hemfikir.
tamam ama bu da bu Nagihan Hanım, ben bir bitireyim.
Hiçbir şekilde çocukların, küçük çocukların ekranda olmasına karşıyız. Zaten bununla ilgili bir yasak da var. Buyurun.
Ben bir bitireyim. Öyle bir yasak yok işte. Yani ben e, bütün avukatlarla konuştum. Nasıl bunu engelleyebilirim dediğim zaman böyle bir e, şey, kanun, böyle bir yasa yok diye çıktılar karşıma.
Yani siz hakkında konuşmak üzerine bahsediyorsunuz değil mi? Yani
Hakkında konuşmak, resminin çıkması, e, aklınıza ne gelir?
çünkü biz ekrana çıkarmıyoruz.
on sekiz yaşına kadar bu çocuklar basında yer almamalı. Bunlar çocuklara sigaradan,
Ama siz
Evet.
içkiden çok daha fazla...
siz de basın yoluyla çocuğunuzu özgür olacağını söylediniz.
Şimdi Hülya Hanım, ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, kızınızın paparaziler tarafından taciz edilmesi, rahatsız edilmesi, bunlar kabul edilir şeyler değil.
Ha.
Sonuna kadar sizin yanınızdayız. Bunları biz de sonuna kadar eleştiriyoruz ve
Evet.
Aynı şeyi söylüyoruz zaten.
lanetliyoruz. Bizim buradaki amacımız sizin yaptığınız bir açıklama üzerine anne baba ve çocuk ilişkisinde özgürlükler nereye kadar olmalı?
Evet. Ki ona geç bir saniye.
Bunu tartışmak.
Bir saniye. Şuna, şimdi ben burada kızımla birlikte sizi seyrediyor olsaydım, o sokak röportajlarını kızım da seyrediyor olsaydı,
Evet.
Hı.
işte buyurun en büyük zarar. Yani siz için, oradaki konuklarınız da e, kendilerini ifade etmek için işin e, objektif tarafına pek giremediğinizi görüyorum.
Peki bir toparlayalım lütfen. E, süremizin de sonuna geliyoruz. Ben yeniden söyleyeyim.
Bir saniye.
Siz böyle bir açıklama yapmasanız biz böyle bir konu seçmeyecektik.
Ama ben bu açıklamayı niye yaptım? Bir kere şunu söylemek istiyorum. Benim kızım ne sigara içer e, ne de içki. Benim kızım hiçbir zaman ne öyle görüntülenmiştir ne de herhangi bir şekilde e, sokakta abuk sabuk elinde içkiyle.
Evet.
Ben sadece şunu söyledim. Benim kızım basını eleştirmesi daha çok zarar veriyor. Dolayısıyla benim kızıma karışmayacaksınız. Ben onu gerekirse kendim eleştiririm ama kimse karışamaz.
Peki.
Yaptığı her şeye ben izin veriyorum demişimdir.
Anladım. Anladım. Yani sizin biraz basına karşı tepkiyle bu sözleri söyledim diyorsunuz.
Bunun üstüne
O ayrı bir boyut tabii.
bunu algılamakta zorlanıyor olmanıza şaşırıyorum.
Onu ben başta söyledim zaten.
Evet.
Yani yazı çok açık ortada.
Evet.
Benim kızım her gün günde üç saat spor yapan, kitabını okuyan, okuluna giden bir çocuk.
Peki.
Öyle bir lanet. Ya bir dakika lafımı kesmeyin Nagihan Hanım.
Evet. Ay, süremizin sonuna geldik onun için, yoksa ben seve seve buyurun istediğiniz kadar.
Peki peki diyecek bağlı
İsterseniz Hülya Hanım buyurun stüdyoda konuşalım. Perşembe günü canlı yayına gelin.
yoksa.
Aman çok mersi, teşekkür ederim. Oradaki beyefendi ve hanımefendilere söylüyorum. Lütfen biraz daha objektif. Bir de bunları konuşsunlar. Sevgiler. Bye bye.
Şimdi ben çok bir şey anlamadım Hülya Hanım'ın söylediklerinden.
Aslında ben
Yani ben, biz bir, bir yaptığı açıklama üzerine anne baba çocuk ilişkisini konuşuyoruz.
yani.
Doğru dürüst yarısı anlaşılmadı. Burada kimse de bize azarlama hakkına sahip değil. Efendim e, başbakanından, paşasından, e, Avrupa'nın liderine, isterseniz A B D başkanı olsun, hiç kimse bizi burada azarlama hakkına sahip değil.
Sahip değil, yanlış yolda falan değiliz. Sahip değil.
E, biz burada son derece önemli bir konuya parmak bastık ve basmaya devam edeceğiz. O zaman Hülya Hanım kendi sözlerine dikkat etsin.
Siz, biz de sizin hatırınıza seslenmedik.
Evet.
Üçümüz de eğitimciyiz.
Efendim biz hepimiz e, buradan bırakın Hülya Avşar'ı, Obama gelse bu programda siz ne diyor dese biz Obama'yı da tanımayız. Hülya Avşar'ı hiç tanımayız efendim. O zaman kendi düşünecek ne söylediğini. Ağzından çıkanı kulağı duyacak. Ben Kaya Çilingiroğlu'nun sözlerine sonuna kadar katılıyorum.
Yani burada burada dört,
Sizlerden de Hülya Avşar'ın bu hakikaten e, yanlış sözleri için, bu yanlış kelimesini de bu kadar katı kullanmayı hiç sevmem ama yanlış sözler için çok özür diliyorum.
dört kişi yanlış yapıyor.
Programımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Kendisi, evet, rica ederim.
Bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte burada olacağız. Görüşmek üzere.
İnşallah.